Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün ara tatilin son günü ve ara tatilin son günü olduğundan dolayı öğrenciler acaba ara tatil uzatılır mı, uzar mı bunu merak ediyor veya uzamasa bile ne gibi tatiller var? Hepsini sizlere teker teker açıklayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız bu süreçte. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle ara tatil uzatılacak mı? Hemen bu konudan bahsedelim. Ara tatilin uzatılma ihtimali şu an için yok arkadaşlar. Yani ara tatil uzatılmayacak. Biliyorsunuz bundan önceki dönemlerde koronavirüs süreci daha da yüksekti. Yani herkes endişeliydi ve o nedenle ara tatil uzatılsın gibi birçok aslında tweet atılıyordu ve birçok şey yapılıyordu. Şu anda da tweet atılıyor. Evet, ara tatil uzatılsın diye şu anda da birçok tweet atılıyor ama tabii ki bu çok yoğun bir tweet değil ve baktığımızda özellikle sosyal medyada işte ara tatil uzatılabilir, uzatılacak gibi de haberler görüyoruz ki sizler de elbette bu haberleri görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama bunlara inanmayınız diyorum çünkü böyle bir ihtimal yok arkadaşlar. Çünkü koronavirüs şu anda hafiflemiş durumda. O nedenle böyle bir kararın çıkma ihtimali çok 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 az yani. Bunu sizlere belirtelim. O nedenle dediğimiz gibi yarın okullarımız olacak, yani ara tatilin son günü. Peki öğrenciler 2 hafta okula gidecek, yani yarından itibaren 1 hafta okula gideceksiniz. Ondan sonra yine 1 hafta okula gideceksiniz ve yine 1 haftalık bir tatil yapacaksınız. Perşembe, Cuma'da tatil olursa ki olacak gibi de gözüküyor. Eğer tatil olursa bir haftalık daha tatil yapacaksınız. Zaten bir daha okulların kapanmasına da 1 ay 3 hafta kalacak ki onun zaten son haftasını, yani e-okul kapandığı dönemlerde çıkartırsak sizler de o zaman okula gitmeyebilirsiniz rahatlıkla. Zaten 1 ay 1 hafta gibi bir süre okula gideceksiniz. O nedenle pek de aslında sıkılacak bir durum yok. Okullar aslında artık kapanmasına çok az kaldı diyebiliriz bayram sonrası. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.